Allah. Bismillah, biiznillah. Yahve, Baba, Allah derler, Yaradan'ı kastederler. Anlatmak için isimler, sıfatlar, Tanrı'yı gördüm. Her millet kendi diline, dini literatürüne, tasvir ve tasavvuruna göre isim verir gördüm. Yahve, Baba, Brahma der, Tanrı der, God der, İlah der. Tao, Ahura Mazda der. Aynı Yaradan'a gördüm. Kral desin, Melik desin, Elohim desin, Rab desin. Yeter ki ona inansın, ona tapsın diye gördüm. Bir tek Tanrı'ya inanan, herkes mümin ve Müslüman. Şart değildir Allah demen, Arapça söylemen gördüm. Tanrı sevgidir diyenler, onu aşk ile sevenler, cümle mahlukatı sever, Tanrı'dan dolayı gördüm. Tanrı sevgisini sana terennüm eder baksana. Şu müjde kitabı sana baştan sona diye gördüm. Mahlukatı yaratan O, can veren O, ruh veren O. Esmasından yaratmış O. Cümle mahlukatı gördüm. Allah kendini Mesih'te gösterdi, Ruhul Kudüs'te. Tecessüm edip geldi de aranızda gezer gördüm. Allah olarak görüyor, Mesih'i Allah sanıyor. Kendisini gösteriyor, Allah Mesih'inde gördüm. Mesih'in başının tacı, yanan gönlünün miracı. Ya Rab kullarına acı, merhamet et diye gördüm.
Ekmeğim, yemeğim, aşım, ruhum, nurum, can yoldaşım, can yemeğim, can şarabım, sensin ya Rab diye gördüm. Mübarek zeytin ağacı, enbiyanın soy ağacı. Ana, baba, oğul, bacı, hepsi senden diye gördüm. Fani beden zeytin dağı, kutsal yağ gönlümün yağı, Yüce Allah'ın otağı, Ruhul Kudüs Mesih gördüm. Allah'ın nuru lambada, lamba zeytin ağacında, yağı fitili içinde, ışığı da içte gördüm. Enbiyanın gönülleri, Mevla'nın nur kandilleri. Leyla'nın kara gözleri, kandilin çakmağı gördüm. Zeytin gibi kara gözler, her an Mecnun'unu gözler. Mecnunları kara gözler, yakar, mecnun eder gördüm. Güneşin aşkından bu ay, yanar, döner bak dolunay. Çöle dönmüş baksana ay, Mecnun misal yanar gördüm. Baba o gün Tur'da yandı. Nurun vurdu, nurda yandı. Zeytin ağacında yandı, kandillerin burada gördüm. İncir ve zeytine yemin ediyor Kur'an-ı Kerim. Sembol olmuş incir, zeytin, Buda'ya, Mesih'e gördüm. İncirin altında Buda, vaaz ediyor orada. Mesih de Zeytin Dağı'nda vaaz eder diye gördüm. Allah'ın nurunu Kur'an, gönül dünyamızda yanan, içimizi aydınlatan kandile benzetir gördüm. Tanrı aşkı ile yanan, nur kandili olur, inan. Kandilin yağıdır yakan, kanlı gözyaşları gördüm.
Zeytin şeceresi soyu, Ruhul Kudüs Mesih soyu, kandil gibi yanar deyu, anlatıyor Kur'an gördüm. Tur dağını yakan ateş, Tanrı'nın nuruydu kardeş. Musa'yı yaktı o ateş, nur kandili yapar gördüm. Nur kandilidir o misbah, gönüllerde oldu sabah. Şeceremde yandı misbah, Ali ashabımda gördüm. Arama şarkta ve garpta, o misbah gönül dağında. Şeceremde, enbiyada, Rasullerde yanar gördüm. Göz görmez karanlık gece, açtık sidreyi bu gece. Görür Leyla'yı sadece, karanlıkta Mecnun gördüm. Secde eyle yaklaş bana, diyor Allah kullarına. Gündüz olur gece sana, kandilin yanınca gördüm. Kandil yanınca içerden, Leyla'yı kendinde gören, Mecnun olur fark etmeden, enel hak der diye gördüm. Olur Mecnun fena fillah, bulur Mecnun beka billah. On sekiz bin alem vallah, ondan beka bulur gördüm. On sekiz bin alem nurdan, apaydınlık olur birden. Görür oturduğu yerden, Tanrı aşıkları gördüm. Gezegenler cazibe ile, meczup gibi tavaf ile, raks ediyor bak aşk ile, on sekiz bin alem gördüm. Sübhan dağı şol cennette, Leyla arşında tepede. Cennet Sübhan denizinde, ezel ebed yurdu gördüm. Süleyman'ın sarayları, şol cennetin sarayları, Enbiyanın belkısları, ezvacı tahirat gördüm.
Süleyman yapmış saraylar, biz de yapalım ki ne var? Diyerek Karunluk yapar, ruhbanlar, Belamlar gördüm. Belamların mabetleri, müştemilatı, köşkleri, tezgahları ve işleri Firavun'a benzer gördüm. Belkıs güneşe tapıyor, güneşi tanrı sanıyor. Süleyman'ını arıyor, Kraliçe Belkıs gördüm. Sağı da solu da cennet, Sebe'nin meskeni ayet. Cinnilerden güzel gayet, peri kızı Belkıs gördüm. Çok yüce Belkıs'ın arşı, göklere değiyor başı. Güneş gibi bakılışı, göz kamaştırıyor gördüm. Karınca vadisi dünya, gökten bakınca dünyaya, milyarlarca karıncaya Süleyman'ı gelir gördüm. Kral ordusuyla gelir, bilenler vahiy ile bilir. Seçtiklerine gösterir, Tanrı kralını gördüm. Kendini büyük görenler o kralı göremezler. Karınca misal görenler sıradan insanlar gördüm. Dişi karınca görüyor, Süleyman geliyor diyor. Evinize girin diyor, karınca halkına gördüm. O dişi karınca Belkıs. Süleyman gülüyor kız kız. Rüyasında gördü Belkıs. Kral Süleyman'ı gördüm. Hikaye ile, masal ile, kurgu ile, efsane ile, anlatılır kuş diliyle, kitaplarda bunlar gördüm. Kutsal kitapların dili, metaforik, mecaz dili. Okuyan dikkat etmeli bu hususa diye gördüm. Hüdhüd kuşu rüya kuşu, haber getirmektir işi. Rüyasında uçar kişi, gaybtan haber verir gördüm. Belkıs misal safinatlar, krallarına uçarlar. Kimseler görmeden onlar, kralını bulur gördüm. Kuş dili vahiy dilidir. Bin bir çeşit vahiy gelir. Kuş mantığı bilen bilir, vahyin manasını gördüm.
Kitap, mektup, Neml, karınca. Safinat, at sanır hoca. Hüthütü, kuş sanır hoca. Arşı da taht sanır gördüm. Süleyman da rüyasında gördü Belkıs'ı tahtında. Oturmuş Belkıs yanında, cennette arşında gördüm. Gelmeden gördü Süleyman. Belkıs'ı sevdi Süleyman. İman et diyor Süleyman. Kurtulsun istiyor gördüm. Gezdirdi onu Süleyman. Mana denizinde inan. Öğretti ona Süleyman, kuş dilini diye gördüm. İman etti Süleyman'a, Süleyman'ın tanrısına. Teslim oluyoruz sana, Ya Rab diyor, Belkıs gördüm. Karınca misal insanlar, krala teslim olsalar, cennette hazır saraylar, onları bekliyor gördüm. Ululuk taslayan burada, krala teslim olmaz da, mahşerde ayak altında ezilip de gider gördüm. En küçük görülen burada, en büyük olacak orada. Mesih bunu söylüyor da, kral benim diyor gördüm. Asıl kral Allah ana. Mesih oğul varis ona. Kralın oğlu da ana, kral olur diye gördüm. Benim krallığım gökten, insanlardan değil gökten. Bu yetkiyi bana veren göklerdeki babam gördüm. Çırılçıplak dedin madem, dil ver ya Rab, söylet madem. Bende görsün beni Adem, seni bende diye gördüm. Tanrı'nın nuru Mesih'ten, geliyor Ruhul Kudüs'ten. Maideden yiyip içen anlar bu esrarı gördüm. Hayat ağacı ve suyu, zeytin şeceresi soyu. Gerçek asma benim deyu, misalle anlata gördüm. Güneş misal bak yaradan, yaratıyor bak doğadan, fani bedenleri sudan, bakileri nurdan gördüm.
Yağmur gibi melekleri, yapıp eder tüm işleri. Meleklerdendir ilkleri, cümle mahlukatın gördüm. Şemsin nurundan melekler, narından şeytanlar, cinler. Fani bedende doğarlar, insan suretinde gördüm. Çarkı feleği melekler, döndürmeye devam eder. Çekip gidince melekler, kıyamet de kopar gördüm. Şemsin nuruyla dolanlar, cennet ehli işte onlar. Şemsin narıyla dolanlar, cehennem ehlidir gördüm. Aynaya bak gör şeytanı, nefsinde gör kör şeytanı. Melek sanır şeytanını, haklı görür insan gördüm. Melek de şeytan da sende, İçinde yahu içinde. Dıştan melek görünür de, içi şeytan diye gördüm. İçi şeytan, işi şeytan. Melek görünen şu insan. Melek kisvesinde şeytan, domuz, deccal gizli gördüm. Bil cümle vahşi hayvanat, beden ormanında heyhat. İnsan denilen mahlukat, ne vahşetler yapar gördüm. Kader tartışmayı bırak, maideden yemeğe bak. Değiştirir kaderi hak, la yüseldir diye gördüm. Melek olmak istiyorsan, şeytanı çıkar içinden, hayatından ve işinden, diyor Mesih sana gördüm. O sebepten Tanrı sana irade vermiş baksana. Leyla Mecnun'un hatrına ne isterse yapar gördüm. Açtık sidreyi bu gece. Sen Mesih'i içirince, Hallaç kafayı çekince Azrail de kaçar gördüm. Mesih haçta öldü sanan kördür, kördür, kördür inan. Aldı Mesih'i yaradan, Azrail'e vermez gördüm. Mecnun'un çölü içinde, Leyla'sı Mevla gözünde, gönül sarayı içinde Leyla'sıyla Mecnun gördüm.